Düzce'nin sahip olduğu bu kadim tarihin etekeme bürünmüş somut hali olan Konuralp Antik Kenti'nde bugün güzel bir akşamı hep beraber idrak ediyoruz. İçinde bulunduğumuz bu kadim mekan on bin kişilik bir tiyatro salonu. Bu kadim tiyatro yakın zamana kadar maalesef sade üstteki kırk basamak olarak adlandırılan kısım haricinde toprak altındaydı. İlimiz Düzce'nin tarihini, kültürünü, sanatını her bir noktada hayata geçirebilmek, ortaya çıkartabilmek açısından merkezi devlet olarak Kültür Bakanlığımızın koordinasyonunda başta Düzce Belediye'miz olmak üzere tüm yerel yönetimlerimizde el ele burada yoğun bir kazı faaliyetiyle tekrar bu kadim mekan sanatın, tiyatronun, her türlü güzelliğin buluşma noktası olma yolunda adım adım ilerlemekte.
Böyle gider vay. Gelmedin bir kere güzelim. Çökmüş o güzel.